Suna'nın elinden YouTube kanalındasınız. Fonda takipçilerimden Sayın Esra Konat'ın talebi üzerine hazırlamış olduğum bir parmaksız eldiven çalışması gözlemlemektesiniz. Örgüye yeni başlamış arkadaşlarımın dahi kolaylıkla yapacağı şekilde en basite indirgenmiş haliyle bu eldiven çalışmasını birlikte inceleyeceğiz. Bir çift parmaksız eldiven için yarım yumaktan çok daha az miktarda ipe ihtiyacınız var. Nako'nun Lollipop serisinden bir ebruli ip değerlendirdim. Kalan kısmı gözlemlemektesiniz. Bu çalışmayı uygulamak üzere 3 tane işaret iğnesi, bir tane yün iğnesi kullandım. Ayrıca 3,5 numara şişlere ihtiyacım oldu. Arzu ederseniz kullanacağınız süsleme ögelerini de düşünmeniz lazım. Bu aşamada aynı eldiven çalışmasını misinalı şişlerle ve sihirli halka metoduyla yahut da 5 şişle hiç dikişsiz olarak da hazırlayabileceğimizi hatırlatmak istiyorum. Bu yönde de talepleriniz olursa bu tarz eldivenleri de birlikte ele alırız. Üzerinde herhangi bir motif çalışması olmayan eldivenleri hazırlarken aynı çalışmayı iki kez uygularız. A'dan Z'ye kadar birlikte ele alacağımız eldiven tekini iki defa uygulamak suretiyle sol teki ve sağ teki oluşturacaksınız. Çalışmamıza uzun kuyruk metoduyla 3,5 numaralı şişlerimize 39 tane ilmek atarak başlıyoruz. Şişiniz ve yününüz kalınlaştıkça ters orantılı biçimde atacak olduğunuz başlangıç ilmek adediniz azalacaktır. 37, 35, 31 hatta 25'e kadar inebilir bu rakam ama mutlaka tek sayılı bir rakamla başlamalısınız. 39 zincirimi hazırladıktan sonra çalışmamın ilk sırasında olduğum için ilk ilmeğimi de örüyorum ve bütün ilmeklerimi haroşe örgü üretmek üzere düz örgüyle örerek son ilmeğime dek ilerliyorum. Örgümün son ilmeğine geldiğimde kenar ilmeklerimin düzgün gelişmesi için ters bir ilmekle sıramı bitiriyorum ve takip eden ilk sıradan itibaren ilk ilmeğimi örmeden düz örgü gibi alıyorum. Aradaki bütün ilmeklerimi haroşem gereği düz örgüyle örüyorum.
Son ilmeğime kadar düz örgüyle ilerledikten sonra son ilmeğimi yine ters olarak örerek sıramı tamamlıyorum ve böylelikle örgümün her iki yönünde bir diş haroşe oluşturmuş oluyorum. Şimdi bu şekilde ilerleyerek istediğiniz kalınlıktaki haroşe hattını oluşturana kadar devam ediyoruz. Örgümün ters yönünü ön yön olarak kabul edeceğim ve örgümün ters yönünde toplam 10 diş haroşe çalışmış durumdayım. Elime geçirmiş olduğum diğer teki şöyle bir incelersek, bilek noktam şurası, bilekten aşağıda bir bant olarak hazırladım ve akabinde parmak ayrımına geçmeden de bir takım düz örgü sıraları uygulayarak ilerleyeceğim. İsterseniz bu düz örgü sıralarınızı ve haroşe bantınızı daha kısa mesafeden, bileğe daha yakın bir noktadan çalışarak azaltabilirsiniz. Şimdi biz düz örgü sıralarımıza geçiyoruz. Tabii ki düz örgü sıralarımızı uygularken de ilk ilmeğimizi örmeden aldıktan sonra örgünün ön yönü olan tarafta bütün ilmeklerimizi düz örgüyle örerek ilerliyoruz. Ve sıranın en sonundaki ilmeği de yine ters örgüyle ördükten sonra artık haroşe örgüye devam etmediğimiz için arka yönde ilk ilmeğimizi düz olarak aldıktan sonra kalan bütün ilmeklerimizi son ilmekte dahil olmak üzere ters örgüyle örerek ön yönde düz örgü oluşturuyoruz. Şimdi birkaç sıra bu şekilde devam edeceğiz. Ve ön yönde de düz örgümüzü oluşturmaya başlamış olacağız. Bu aşamada ben kendi örneğimde olduğu kadar sıra düz örgüyle ilerleyeceğim. Siz kendi arzunuza göre 2 ila 12 sıra kadar düz örgüyle çalışmanızı devam ettirebilirsiniz. Ve örneğim üzerinde diğer eldiven eşinde çalıştığım kadar sıra düz örgüyle devam ettim ve örgümün ön yönüne gelmiş durumdayım. Artık baş parmağın başladığı noktaya geldik ve bu noktadan itibaren baş parmak için sağlı sollu artışlar yaparak Eldivenimizin parmak kısmını çalışmaya başlayacağız. Bunu yapmak üzere kaç tane ilmekle başlamış olursanız olun tek sayıyla ilerlediğiniz için en ortada kalan tek sayılı ilmeğinize işaret iğnenizi ekliyorsunuz. Benim örneğimde 39 tane ilmek vardı. 5, 10, 15 ve 19 taneyi sağlı ve sollu ayırdığımda en ortadaki ilmeğime işaret iğnemi takıyorum ve örgüme başlıyorum. Sıranın başından itibaren düz örgüm gereğince işaret iğneme gelene kadar ilerliyorum. Ve çalışmamı işaretli ilmeğime kadar devam ettirdim. Şimdi bu ilmeğin sağından ve solundan görünmez artışlar yapacağım. Bir önceki iki ilmek arasındaki ipi kaldırıp sol şişime aktaracağım. Ve sol şişime aktardıktan sonra arasından ve arkasından batmak suretiyle bir tane ilmek öreceğim. Böylelikle delik bırakmayan bir artış oluşturuyoruz. İşaretli ilmeğimi öreceğim ve işaretli ilmeğimden hemen sonra gelen iki ilmek arasındaki ipi yine alıp sol şişime aktaracağım. Ve bunun da yine arka tarafından batmak suretiyle bir tane daha gizli artış uygulayacağım. Şimdi kalan ilmeklerimizi sıra sonuna kadar örüyoruz ve arka sıramızı da aynen örüp buluşuyoruz. Ön sıradaki iki tane gizli artışımızı takiben arka sıranın tamamını ördüm. Ve şimdi yeniden ön sıramıza başlıyoruz. Bir sıra önce işaretli iğnemden bir önce de ve bir sonraki ilmeklerde artışlarımı uygulamıştım. Şimdi o artış yaptığım ilmeklere kadar ilerliyorum. İşaretli iğnem bir öncesi ve bir sonrası. Artık bu noktaya kendime bir tane işaret belirlemek üzere yeni bir iğne daha ekleyerek yoluma devam edeceğim. Şimdi bir önceki sırada arttırmış olduğum ilmekten önceki aradan yine bir tane ilmeği çekip sol şişime alacağım. Sol şişime kıvırarak aldığım ilmeğimi yine arka tarafından batmak suretiyle, ki bu aşamada sivri uçlu şişler kullanırsanız daha rahat edeceksiniz, bir tane gizli artışımı uygulamış olacağım. Şimdi bir sıra önce arttırdığım ilmek, ortadaki işaretli ilmeğim, Ve bir sıra önce diğer yanda arttırdığım ilmeği örüyorum. Ve diğer şişimin üzerine de yine işaret olması için sağlı sollu aynı renkte olan iğnelerimi ekliyorum. İki ilmek arasındaki bir sıra aşağıda kalan gözeneği yukarıya alıp çevirdikten sonra ilmeğin arka tarafından batmak suretiyle yine bir gizli artış uyguluyorum. Ve bu aşamada görüyorsunuz iç kısımdaki ilmek sayımız 5 taneye yükselmiş durumda. Takip eden ilmeklerde düz örgümüze devam ediyoruz. Arka sıramızı da aynı biçimde düz örgü gereğince örüp tekrar buluşuyoruz. Çalışmamın arka sırasında da artırma yaptığım ilmeklerin görüntüsünü şöyle bir görmüş olalım. Arka sıraları aynen ters örgüyle örerek ilerliyoruz. Son kez bir kez daha artış çalışmasını beraberce görmüş olalım. Sıranın başından ilk işaretli iğnemize kadar ilerliyoruz. Ve iğnemden birkaç ilmek gerideyim şu anda. Son 3 tane ilmeğimi örüyorum. İğnemi sağ şişe alıyorum. Arada 5 tane ilmeğimiz var bir önceki sıradan ve iki ilmek arasındaki önümdeki ipi yukarı çekip aldıktan sonra bu ilmeğin arka tarafından dolanmak suretiyle bir tane daha gizli artış uyguluyorum. Şimdi eski 5 tane ilmeğimi aynen örerek devam ediyorum. İkinci iğnemden hemen önceki boşluktan yine ipi yukarı çekip çıkarttıktan sonra bunun da arka tarafından batmak suretiyle yine bir gizli artış uygulayacağım ve bu sıradan itibaren aradaki ilmek sayım 7 taneye yükselmiş olacak. Bu noktada artışlarımızı aynı bu şekilde yapmaya devam ederek ilerleyeceğiz. Arka sıralarda hiçbir çalışmamız olmayacak. Normal ters örgümüzü örerek devam edeceğiz. Artışlarınızı da mutlaka benim yaptığım gibi yapmak zorunda değilsiniz. Mühim olan gizli artışlar olmaları, yani bir delik bırakmadan çalışmanızın içine eklenmeleri. Arka sıramı tekrar ördüm geldim. Ön taraftaki 7 ilmeklik artışımın şişimin üzerindeki görüntüsü ve şöyle şişimi ikiye katladığımda baş parmağım için bir açılım yapmaya başladığımı gözlemleyebiliyorum. Şimdi bu artış çalışmasını devam ettirerek ilerleyeceğiz. Kaç sıra artış yapacağımız biraz da parmağımızın uzunluğuyla, elimizin uzunluğuyla alakalı.
Benim çalışmamda toplam 17 ilmeğe çıkana kadar sağlı sollu artışlarımı devam ettirdim. Yine kendi çalışmam için 17 ilmeğe kadar ilerleyip sizlerle tekrar buluşacağım. Bu aşamada yaptığınız çalışmayı ara ara kontrol edin. Üzerine bordür ekleyeceğimizin de bilincinde olarak belki 17 değil 15'te ya da 19 tane artış ilmeğinde durmanız gerekli olabilir. Ve örneğimin üzerinde 17 ilmeğe kadar ilerlediğimdeki görüntüsü bu şekilde. Parmağımın üzerinde de şöyle bir bakacak olursak üzerine 4 sıra haroşe dişlerimizi çalışacak kadar mesafeye gelmiş durumdayız. Artık herhangi bir artış çalışması yapmayacağız ama ilk iğnemize kadar örerek ilerliyoruz. Ve ilk iğne hizama kadar ilerledim. Son ilmeğimi ördükten sonra iğnemi çıkartıp yine düz örgüyle devam edeceğim. 17 tane ilmeğimi ve ikinci iğneme kadar ilerlediğimde iğnemi çıkarttıktan sonra artık geriye dönüp sadece bu 17 ilmek üzerinde çalışmaya devam edeceğim için kalan ilmeklerimi kendime bir kolaylık olması adına bir iğne yardımıyla farklı bir renkteki ipe veya yardımcı iğneye aktaracağım. Ve geri dönmeye hazırım şimdi. Örneğimin arka yönüne dönüp ilk ilmeği ilk sırada olduğum için örerek diğer ilmeklerimi de ön yönde haroşa oluşturacak şekilde düz örgüyle örerek toplam 17 ilmek çalışıyorum. Şöyle bir sayıyoruz. 5, 10, 15, 16 ve 17. ilmekten sonrasını da örmeyeceğim. Dolayısıyla bu ilmeklerimi de yine farklı bir ipe veya yardımcı iğneye aktarabilirim. Ancak bu kısmı daha önce örmüş olduğumuzu hatırlamamız lazım. Şimdi yine ön tarafa dönüyorum.
Ve görüntüm bu şekilde. Şimdi 17 tane ilmeğim üzerinde toplam 4 sıra haroşe oluşana kadar haroşenin gereğince örerek ilerliyorum. İlk ilmeğimi örmeden alıp kalanları düz örgü şeklinde örerek ve son ilmeğimizi de kenar ilmeklerimiz uyarınca ters örgüyle örmek suretiyle önlü arkalı ilerliyoruz. Çalışmam üzerinde diğer eldiven eşinde yaptığım kadar sıra haroşeyi oluşturduktan sonra ve örgümün arka yönündeyken kesmeye başlayacağım. İlk ilmeğimi örüyorum, ikinci ilmeğimi örüyorum ve ilk ilmeği birincinin üzerinden geçiriyorum. Takip edeni örüyorum, geriden geleni üzerinden geçiriyorum. Bir sonrakini örüyorum, geriden geleni üzerinden geçiriyorum. Bu şekilde 17 tane ilmeğimizi kesiyoruz örgümüzün ters yönünde. Son iki ilmeğe geldim. Son ilmeğimden önce ipimin ucunu birazcık uzun bırakarak kesiyorum. Çünkü kalan ip ucuyla parmak kısmının dikişlerini yapmam gerekecek ve parmak çalışmamı tamamlamış oluyorum. Görüntüsü aynen diğeri gibi. Şimdi şişimizin her iki ucundan yardımcı iplere aldığımız ilmeklerimizi tekrar şişimize aktarıyoruz. Sol taraftaki şişteki ilmeklerimizi örmediğimizi bu aşamada hatırlamamız lazım. Örmemiş olduğum ilmeklerim sol tarafta, örmüş olduğum ilmeklerim sağ tarafta ve son ilmeğimin içerisinden ipimi ekledim bir tığ yardımıyla ve şimdi iki tarafı birleştirerek çalışmama devam edeceğim. Ancak bunu yapmadan önce parmak kısmını çalışırken ortadaki bir tane ilmeği kullanmış olduğum için bir tane ekleme yapıyorum ve kalan kısma hemen örerek devam ediyorum. Sıranın sonuna kadar düz ilmeklerle devam edeceğim ve böylelikle parmak kısmı hariç ilmeklerimin tamamını birleştirmiş olacağım. Bu aşamada Hemen eldivenimizin eşine bakıyoruz. Parmak kısmını birleştirdikten sonra kaç sıra düz örgü çalışmışsam aynı miktarda çalışma uygulamam lazım. Bu sizin çalışmanız için ve elinizin büyüklüğüne bağlı olarak benim yaptığımdan daha uzun ya da daha kısa da olabilir. Birkaç sıra ilerledikten sonraki görüntüm bu şekilde. Burada da kaç sıra öreceğiniz tamamen elinizin büyüklüğü ve keyfiyetinizle alakalı. Gördüğünüz gibi benim eldivenimde 4 sıra önlü arkalı toplamda örülmüş durumda ve artık haroşe sıralarıma geçeceğim. Biraz daha uzun ve kapalı yapmak istiyorsanız buradaki mesafeyi de uzatmanız lazım. Takip eden arka sıradan itibaren haroşe örgümü o ön yönde başlatmak üzere düz örgüye geçiş yapıyorum ve önlü arkalı 3 sıra haroşe diş oluşturana kadar çalışmam üzerinde ilerliyorum. Kendi çalışmanızda haroşe sıralarınızı 5 değil 7 tane de uygulayabilirsiniz. Ben toplam 5 sıra haroşe çalıştım ve 3 dişten sonra parmaklarımızın bulunduğu bölüm elimizin kendisi kadar geniş olmadığı için küçücük bir daraltma çalışması uygulayacağım. Örgümün arka yönünde normal haroşe çalışmama devam ederken örneğin her 5 ya da 6 tane ilmekten sonra 2 ilmeği bir arada örerek küçücük eksiltmeler, ara daraltmalar uygulayacağım. 5 taneden sonra ikisini bir arada gibi bir rutinle de çalışmamı devam ettirebilirim. Sıramı tamamladığımda 5 ya da 6 tane ilmek azaltmış olacağım ve ön sıraya döndüğümde bir diş daha haroşe çalışacak kadar ilerleyeceğim. Azaltma sıramı takiben bir tam diş haroşe daha oluşana dek devam ediyorum. Bir ön sırayı çalıştım. Şimdi bir de arka sıra tamamlıyorum. Ve son olarak ön yönde bir sıra daha çalışıp arka sırada kesme çalışmamı başlatacağım.
Kesme çalışmam tıpkı parmak çalışmasında yaptığım gibi bir tane ör, bir tane daha ör ve geriden geleni üzerinden geçir şeklinde bir örüp geriden geleni üzerinden geçirerek kesme çalışmamı örneğimin ters yönünde uygulayarak sıranın sonuna dek ilerliyorum. Son iki ilmeğimize geldiğimizde yine ipimizin ucunu uzunca bırakarak kesip son ilmeğimizi kapatıyoruz. Örme çalışmamızı tamamladık. Şimdi dikişlerimizi yapacağız. Tabii ki dikiş çalışmamıza öncelikle parmağımızın kenarını dikerek başlamamız gerekiyor. Dikişlerimizi örgümüzün iç yönünde karşılıklı hatları ileri geri dikmek suretiyle tamamlıyoruz. Ve kalmış olabilecek küçücük boşluğumuzu da yine dikiş ipimizin yardımıyla ilmeklerin aralarından geçmek suretiyle toparlıyoruz. Eldiven çalışmanızın yan dikişlerini de kapattıktan sonra üzerine ister kendi işleyebileceğiniz bir figürü dikmek suretiyle ekleyebilirsiniz. İster uygun düşeceğini düşündüğünüz küçük bir süsleme ögesini ekleyebilirsiniz. Kanalımın öğretilerini beğeniyorsanız lütfen abone olmakta tereddüt etmeyin. Çünkü bu ve benzeri pek çok çalışma yapmaktayım ve mutlaka aralarında henüz size ulaştıramadıklarım mevcuttur. Yine böyle güzel, yapımı kolay, neticesi şık modellerde buluşmaya devam edelim.